Şu son cümlelerimi söylüyorum. Şahit olun, şahit olun, şahit olun. Böyle tarihi bir günde, tarihi bir dönüm noktasında bütün inanan insanlar olarak nasıl hepiniz çalıştıysanız Allah'a şükürler olarak bizlere de çalışmak nasip oldu. Dört tane konferans verdik, on tane mitinge gidiyoruz. Sayısız televizyon yayınları ve röportajlar yaptık. Siz de aynı şekilde sayısız çalışmalar yaptınız. Bu çalışmalarımızı Cenab-ı Allah inşallah iki cihan saadetimize vesile kılsın hepimizin. Türkiye'nin ve insanlığın kurtuluşuna vesile kılsın ve inşallah bu çalışmalarımız yirmi iki Temmuz'da Saadet Partisi'nin en büyük zaferiyle taçlansın. Bu dualarla hepinizi önümüzdeki dört günde daha canla başla çalışmaya davet ediyorum. Onun için lütfen ayağa kalkalım ve ellerimizi havaya kaldıralım. Milletimizin saadet ve selameti için yirmi iki Temmuz'da Saadet Partisi'nin en büyük zaferi için vatanımızı, milletimizi korumak için yeniden büyük Türkiye'yi, yaşanabilir Türkiye'yi ve yeni bir dünyayı kurmak için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Gazanız mübarek olsun. yirmi üç Temmuz bayramımız mübarek. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.